Bir çiftçi nasıl yıldız olurdan ziyade bir adam nasıl sömürülürün hikayesi bu. Film dünya çapında 300 milyon dolar hasılat yapmışken Nǃxau Thomas sadece 300 dolar aldı. O da evini düzenlemeye anca yetmişti. Hakkında efsaneler anlatıldı. Tanrılar Çıldırmış Olmalı filmi gibi onun da delirdiği söylendi. Kimilerine göre odun toplamak için yola çıkıp geri gelmemiş, kimilerine göre bir ormanda günler sonra çürümüş bir şekilde bulunmuş, kimilerine göre de Afrika'nın makus talihi olan verem hastalığına yakalanıp ölmüştü. Peki kimdi bu gizemli adam? Ve oynadığı filmlerle nasıl yıldız oldu? Sonraları başına neler geldi? Faili meçhul karanlık bir öykü mü yoksa anlatılanların dışında bambaşka bir hayatı mı vardı? Gelin gerçekleri öğrenelim şimdi.
Klik, elindeki lanetli, onu bana ver de dünyadan atayım dedi. Bu şey bana ve aileme mutsuzluk getirdi. Sana da mutsuzluk getirir dedi.
Namibyalı bir çiftçi olan Nǃxau, 16 Aralık 1944 yılında Kung kabilesinin bir üyesi olarak dünyaya geldi. Ancak bu onun tahmini doğum tarihiydi. Çünkü resmi kayıtlar yoktu o yıllarda. Namibya liman şehirleri hariç çölün etkisinde olan bir ülkeydi. İnsanların çoğu Namib çölü etrafında yaşar, geçimlerini çiftçilikle kazanırdı. Elmas, uranyum, altın, gümüş ve bunun gibi birçok değerli madene sahip olsa da ülke sömürü altında olduğu için halkı çok fakirdi. Temel geçim kaynakları çiftçilikti. Nǃxau da çalı toplayarak hayatına devam ediyordu. Özellikle sömürgeci Alman güçleri tarafından 1904-1908 yılları arasında yerli Herero ve Nama halklarına büyük bir vurgun yapıldı. Bu soykırımda en az 60 bin Herero ve 10 bin Nama hayatını kaybetti. Soykırım neticesinde Hererolar nüfuslarının en az %70'ini, Namalarsa nüfuslarının en az %50'sini yitirdi. Almanya 2021'de Namibya'da işlenen suçları soykırım olarak kabul etse de tazminat ödemeyi kabul etmedi. İşte Nǃxau da bu şartlar altında hayatına devam etti. Oyuncumuz Afrika'da konuşulan yerel dillerin birçoğuna hakimdi. Kabileler arasında da sevilen biriydi. Yönetmen Jamie Uys, Namibya'ya gelip filmi çekmeye başlamadan önce Nǃxau sadece 3 kez beyaz insan görmüştü. Bu beyaz insan topluluğu onu biraz ürkütse de işin aslını öğrenince rahatladı. Yönetmenle tanıştıktan sonra film için ona çok yardımcı oldu ve Jamie hemencecik ısındığı bu yerli adama başrol teklif etti. Teklifi kabul eden Nǃxau film için 300 dolar para aldı. Ama o paranın ne demek olduğunu bilmiyordu. Kağıt parçaları değersizdi onun için. Bu yüzden aldığı dolarları havaya saçtı ve rüzgarın onları alıp götürmesine izin verdi. Nǃxau paranın kıymetli bir varlık olduğunu öğrenmişti birkaç gün içinde. Aldığı parayla evine yeni düzenlemeler yaptı. Tabi bu desteği ve öneriyi veren yine oraya gelen beyaz insanlardı.
Nǃxau parayla satın alınan maddi şeylere değer vermeyen bir kültürden geliyordu. Bu nedenle para yönetimi becerilerini öğrenememişti. Film ekibi ona bir arabada hediye etti ama umrunda bile değildi. Hiçbir zaman araba kullanmayı öğrenmedi. Oraya gelenler sadece onun hayatını değiştirmekle kalmıyorlar, inançlarını da değiştiriyorlardı. Daha sonraki süreçte Nxau'yu vaftiz ettiler ve hayatına Hristiyan olarak devam etti. Film çekimleri başladığında Nǃxau harika bir performans sergilemişti. Bu performansı sayesinde ailesinin ve çevresindekilerinin karnı doymuştu. Bu onun için yeteri kadar heyecan vericiydi zaten. Tanrılar Çıldırmış Olmalı filminde hayat verdiği She rolüyle tüm dünyanın tanıdığı bir isim haline geldi. Bu yapım yüz milyonlarca dolarlık hasılat elde etti. Nxau'nun aldığı 300 dolar çok komik bir paraydı bu hasılatın yanında. Bu filmden tam 9 yıl sonra serinin ikinci filmi çekildi. Oynadığı filmler tüm dünya tarafından beğenilince Çılgın Safari, Çılgın Hong Kong ve Tanrılar Çin'de Komik Olmalı gibi bir dizi film geldi. Film kariyeri sona erdikten sonra mısır, balkabağı ve fasulye yetiştirdiği, ayrıca birkaç baş sığır beslediği Namibya'ya döndü. Dışarıdaki hayat hiç ona göre değildi. O odun taşımaktan, mısır toplamaktan anlardı ve bunları da severek yapıyordu. Dünyaca şöhret olmuştu ancak o asla bir şöhret gibi yaşamadı ya da yaşamasına izin vermediler. Para kavramının bir kıymeti olmadığı için her zaman karnını doyurmakla ilgilendi. Eğer kendisi ve ailesi doyuyorsa Nǃxau o gün en zengin Afrikalıydı. Ülkesine ve eski hayatına geri döndükten sonra kimse ondan haber alamadı. Sonuçta onunla olan işleri bitmişti insanların. Belki umrunda bile değildi o filmi çekenlerin. 90'lardaki son filminden sonra onunla ilgili efsaneler anlatılmaya başlandı. Onun hakkında çıkan bir haberde şunlar yazıyordu. Başrolde oynayan Nǃxau ilk filmde 300 dolar kazandı. 36 yaşında ilk kez parayla karşılaşmıştı. Harcamayı bilmiyordu. Maddi şeylere değer vermeyen bir kültürden geldiği için kazandığı parayı ailesine suyu ve elektriği bulunan bir tuğla ev inşa etmek için kullandı. Gelirini yönetmek gibi bir becerisi yoktu. Hızlı bir şekilde parayı ve kapitalist hayatı öğrendi. Ardından gelen şöhretle bütün dünyayı dolaştı ve başka filmlerde oynadı. Amerika'ya, Paris'e, Japonya'ya gitti. Beyaz adamın kullandığı bir figür haline geldi. Alkol ve sigara bağımlısı oldu. Parası tükendi. 1997'den sonra eşi Cora, 4 kızı ve 2 oğluyla Kalahari Çölü'ne geri döndü. 2003 yılına kadar burada kabilesi ve ailesiyle beraber çiftçilik yaparak mütevazı bir hayat yaşadı. Nǃxau 2003 yılının Temmuz ayında evinden odun toplamak için dışarı çıktı ve 4 gün boyunca geri gelmedi. Ailesi onu günlerce aradı. Aramaların 5. gününde bir alanda ölüsü bulundu. Polis Nxau'nun ölüm sebebini açıklamadı. Ama onun hikayesi hiç de öyle değildi. Hani filmde gökten bir Coca-Cola şişesi düşer, Nǃxau modern dünya ile tanışır Ve hayatı değişir ya, aslında bir nevi öyleydi. Filmdeki gibi saf ve meraklı bir kişiliğe sahipti. Değerlerini, kültürlerini hiçbir zaman kaybetmedi. Yaptığı 3 evlilikten tam 12 çocuğu olmuştu ve onları hiçbir zaman şöhretine alet etmedi. Kendi kabilesinin kültürüyle büyüttü. İşte çocuklarını büyüttüğü kabilesiyle yaşadığı yıllarda bir haber daha çıktı. Sözde vahşi hayvanlar tarafından parçalanmış ve kemikleri yerli halk tarafından bulunmuştu. Elbette bu da doğru değildi. Nǃxau 2003 yılında ortalama 50'li yaşlarda hayata veda etmişti. Ama sebebi ne kaybolması ne de parçalanmasıydı. Doğru olan kısımlar da vardı elbette. Odun toplamaya çıkmış ve bir daha gelmemişti. Ama ölüm sebebi tüberkülozdan olmuştu. Afrika'da içilen sular, yaşanılan ortam, salgın yayan haşereler derken binlerce insan hala bu hastalıklardan ölmeye devam etmekte. Bizim sıradan gördüğümüz hastalıklar onlar için bir ölüm sebebiydi. Orada kurulan fabrikalar dere yataklarını kirletiyor, zaten hastalık dolu olan sular daha da pisleşiyordu. Ölümünün hemen ardından basına yansıyan haberlerde polisin ölüm nedeni hakkında bilgi sahibi olmadığı aktarılsa da ölüm belgesinde vefat sebebinin çoklu ilaca dirençli tüberküloz olduğu yazılıydı. Nǃxau 12 Temmuz 2003 tarihinde Namibya'da geleneksel bir törenle ikinci eşinin yanına gömüldü. Hakkında yanlış bilinenlerse şöyleydi. Nǃxau asla alkol ve sigara tüketmemişti. Paralarını asla har vurup harman savurmamıştı. Ki zaten hiç o kadar varlıklı olmamıştı. Kazandığı paraları kendisi için değil ailesi ve kabilesi için harcamıştı. Lüks bir evi olmadı. Evindeki sandalyeyi bile yıllar sonra satın aldı. Söylendiği gibi Nǃxau Amerika'dan getirilmiş ve yerli görüntüsü verilmiş biri değildi. Gerçekten bir kabile üyesiydi ve Afrika şartlarında yaşayan bir adamdı. Belki birçoğumuz onun bu hayatına bakıp ne kadar da safça davranmış diyebiliriz. Milyonlarca dolar kazanma şansı varken her şeyi elinin tersiyle geri tepmesini aptallık olarak nitelendirebiliriz. Ama o paraları rüzgara savururken bizlere çok önemli bir ders verdi. Mutluluğun tek kaynağının maddiyat olmadığını gösterdi. Geleneklere, kültüre ve aileye olan bağlılığın daha mühim olduğunu anlattı. Fedakarlığın güç gerektirdiğini gösterdi. O belki de her şeyin farkındaydı. Ama tercihlerini lüks bir hayattan yana değil, odun toplamaktan yana kullandı. Büyüksün reis ve saygıyı hak edecek kadar özelsin. Yılların eskitemediği bir filmin en ilkel oyuncusu olan, elindeki Coca-Cola şişesiyle aslında anlayana çok şey anlatan Nǃxau geçti bu hayattan.